Veriyorsunuz hocam meme ultrasonu için?
Meme ultrasonu hiçbir zararı olmayan bir şey. Öncelikle onu söyleyelim.
Ses dalgası.
Evet, aynen radyo frekans dalgası gönderiyor. Ultrasonda şöyle bir şey var. Kitle var mı? Boyutları mesela diyelim bize tarif ediyor. İşte memenin üst dış kadranı, alt iç kadranında işte 10 milim, 22 milim, 18 milim neyse, işte kistik mi? Yani içi sıvı dolu mu ya da içi sert solid mü olduğunu bize ya da vasküler dedim, işte orada damarlanmada artış var mı yok mu, bu tarz şeyleri bize ilk etapta ne yapıyor, bize gösteriyor. Zaten 40 yaşına kadar hemen hemen 40 yaşına kadar bütün bayanlar muayeneden sonra mutlak surette biz kontrol amaçlı bile olsa, hani hiçbir şey bulamadınız ama olsun, yine kontrol amaçlı bile olsa ultrason çektirme taraftarıyım ben bir hekim olarak.
Evet.
Ve en azından bunu yapıyorum gelen hastalarıma. Mutlak surette bir ultrason alıyorum.
40 yaşından önce tavsiyeniz var mı?
Tabii tabii tavsiye ediyoruz yani.
Ben kaçırdım orayı. 40 yaşından önce kaç yaşından sonra ultrason?
Zaten şöyle bir şey var. Yani bakın burada mamografinin 40 yaş diye sınır getirilmesinin sebebi süt bezlerine ve işte asinüsleri dediğimiz etkisini azaltmak. Yani oradan almış olduğu ışınla sıkıntı olmaması noktasında.
Doğurganlık çağında.
Ama 40 yaşından sonra mamografi çekilmesini istiyoruz. Ama ultrasonda böyle bir şey yok. Hani zarar yok yani.
Hı hı.
Ve herkesin hemen çok rahatlıkla ulaşabileceği bir tetkik, öyle diyeyim size. Ve rahatlıkla ulaşabileceğimiz için de biz çok hızlı bir şekilde hemen ultrasonu ne yapıyoruz, istiyoruz. Dediğim gibi varsa bir kitle yapısı, işte içi sıvı dolu mu ya da çok sert mi, hani lastik kıvamı mı, nerede, büyüklüğü, oranı falan bize ilk nasıl söyleyeyim şöyle mamografi öncesi bir şey veriyor bize, bir bilgi veriyor. Bir bilgi kaynağı olarak düşünüyorum ben onu. Çok da basit olduğu için de hemen hemen tüm bayanların, gerekirse hani erkeklerin çektirmesine fayda var diye düşünüyorum.
Evet.